Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes iyidir inşallah. Artık bu havayı böyle sık sık atacağım. Şubat ayını Allah kerim tabii ki. Şimdi arkadaşlar, pastaneden aldığım Seher Hanım'dan kakaolu kek tarifini vereceğim. Birebir pastane keki. Rabia diye bir takipçim var. Buradan çok selam söylüyorum. Ben unutmuştum. Kek börek yapmak istemiyorum çok ama börek de yapıyoruz, kek de yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu arada günlük evde ne pişirirseniz atın diyen takipçilerim var. Onu da göstereceğim. Bugün etli kuru fasulye pişireceğim. Yanında da pirinç pilavı tabii ki turşularla yiyeceğiz. Allah ne verdiyse diyoruz. Evde ne varsa onu. Gidip de sizin için özel vallahi almıyorum bir şey. Evimde ne pişerse onu yapıyoruz. Şimdi önce kek tarifini verelim. Onun arkasından ben size fasulyeleri, etleri göstereceğim. Şimdi tarife geçelim. Arkadaşlar, kuşbaşılı horoz fasulyesi pişireceğim. Yani kuru fasulyenin cinsi horoz fasulye diyoruz. Şöyle 300 gram kadar kuşbaşı eti ben doğrattım. Dana kuşbaşı kavuruyorum. Onu ayrı bir yerde kavuruyorum. Bunu da arkadaşlar koydum. Hiç ıslatmadım akşamdan. Böyle kaynayacak, kapatacağım. Beraber pişireceğim. Biraz onun pişmesi lazım. Bir de bunun kaynaması lazım. Altı kısık daha kaynamadı. Bu arada kekimi yapacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Size bir fikir. Şimdi pastane keki yapıyoruz. Birebir ölçü aldık. 5 tane yumurta. Yumurtalarınız büyükse 4 de koyabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. 4 tane de yumurta koyabilirsiniz. Şöyle 5 tane yumurtayı kırdık. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. 5 tane tam yumurtamı kırdım. Şurada da malzemelerim hazır. Hepsi birer bardak birer bardak. Şöyle çırpıyoruz. 5 tane yumurtayı çırptım. 1 su bardağı şeker. Klasik su bardağı arkadaşlar. Şimdi onları da çırpıyorum. Bembeyaz olasıya kadar çırpacağız. Yumurta kokusunu almamak için. 5 yumurta 1 su bardağı şekerle çırptık. Arkadaşlar kapattık. İyice çırpın. 1 su bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı normal yoğurt. Yani sulu yoğurtlardan olan, süzme olmayanlardan. Onları da şöyle bir çırpıştırıyoruz. Şöyle hemen çırpıştırın arkadaşlar. Şimdi 2,5 su bardağı un koyacağız arkadaşlar. Klasik bardakla 2,5 bardak un. Şu bir. Şöyle çekeyim. Şu iki.
Şu 2,5 arkadaşlar. 2,5 su bardağı klasik un koyduk. Normal unla, klasik bardakla. Şimdi bu esnada bir paket kakaomuz var arkadaşlar. Kaç grammış bu? 25 gramlık kakaolu. Hepsini boşaltıyorum. 25 gramlık bir paket kakaoyu boşalttım. Arkadaşlar unun üstüne şöyle geleyim ben. Şimdi bir tane vanilya bunun üstüne. Şekerli vanilya. 3 tane de kabartma tozu arkadaşlar. Acı olur, acı olmayı demeyin. Ben bunun portakallısını da yaptım. Başka bir tarif portakal kabuğuyla. Mükemmel oluyor. Bu da kakaolusu. Birebir Seher Hanım'a buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ben onlardan başka tarifler de aldım ama vakit olup yapamadım. Elmalı kurabiyesini yaptım. Mükemmel oldu. 3 tane kabartma tozu dolu dolu koyduk arkadaşlar. Bu arada ben tepsimi hazırladım. Böyle dikdörtgen tepsi, büyük tepsi arkadaşlar. Fırınımı açıyorum. Turboda 180 ile 190 derece arası ısıtılacak fırına koyacağız. Fırınımı da açtım. Şimdi yavaş yavaş çırpıştıracağız bunu. Şöyle alayım. Arkadaşlar bazen oğlan farkına varmıyor. 3 boyutlu gibi çıkıyor. Onu vallahi bir şey yapamıyorum. Anca şeyde belli oluyor. Montaj yaparken belli oluyor. Kusura bakmayın yani. Ben zaten döne döne hepsini anlatıyorum. Kusura kalmayın, öyle şeyleri yanlış olmasın. Bilerek ve isteyerek olmuyor tabii ki. Ben de üzülüyorum sonra ama yapacak bir şey olmuyor. Tekrar onu dönüp yapmak mümkün değil. O iş bitiyor o anda. İyice çırpın arkadaşlar. Bakın mükemmel oldu. Evet. Şimdi çıkaralım. Aldık. Spatulamızı alalım. Hep bir şeyler unutuyor Fatoş. Ne yapsın Fatoş? Arkadaşlar bir yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Her yerlerini fırçayla yaptım. Hani bir yemek kaşığıyla her yerini yaptım. Şimdi iyice karıştırdığımız kekimizi kattık. Fırınımız ısınıyor. Isıtılmış fırında, turboda pişiriyoruz. 180 ile 190 derece arası. Evet arkadaşlarım. Hiç içinde kalmasın. Spatula. Bu bir plastik değil, söylüyorum tekrar. Bu Tupperware diye bir marka. Ama bazen de söylettiriyorlar beni böyle işte. Evet, her yerini dağıtalım. Şöyle. Eşit olsun arkadaşlarım.
Hiçbir şey yabana gitmesin. Şimdi arkadaşlar, bazen keklerde böyle kakaolu yaptığımız keklerde şey olur. Hava olur. Şöyle şöyle sağına solundan şöyle şöyle çalkalayın. Yani yapın. Şöyle şöyle. Gördünüz mü? Heh, oynuyor böyle. Şimdi ısıtılmış fırına koymamız için bir 5 dakika geçmesi lazım. Çünkü daha ısıtılmadı. Evet arkadaşlar, fırınım ısındı. Isıtılmış fırına orta katına kekimi attım. Başka bir işlem yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi de kapattım. O pişe dursun. Kuru fasulyemi yapacağım arkadaşlar. Şimdi etim kavruldu. Bakın hiç suyu kalmadan kavurdum. Şimdi bunun içine şöyle büyük bu 3 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Dana kıyması olunca arkadaşlar, aman dana eti olunca yağsız. Onun için biraz kuru fasulye yağlı olması lazım biliyorsunuz. Şimdi 3 yemek kaşığı normal sıvı yağ koydum. 1 yemek kaşığı da zeytinyağı koydum arkadaşlar. Zeytinyağını az koyuyoruz çünkü zeytinyağı bizimkiler çok yemiyor, onu hep söylüyorum. Ama katmak da istiyor. Böyle işte idare ediyor. Şimdi arkadaşlar bunun altını açtım. Kıstım. Bu olurken ben hemen soğanımı yapıp geldim. Evet. Etimizin suyu çekeseye kadar karıştırdık. 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyduk. 1 yemek kaşığı zeytinyağı koyduk. Hepsini zeytinyağı da sıvı yağ koyabilirsiniz. Önemli değil. Ben yapacağıma göre ayarlıyorum arkadaşlar. Şimdi dolu dolu şöyle 1 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı domates salçası koydum. Şöyle bir şey yağlı ve salçalı severiz arkadaşlar. 1 yemek kaşığı da biber salçası koydum. 1 yemek kaşığı da bizim dolu olmayacak meşhur toz biberimden koydum. Fasulyem orada kavruluyor arkadaşlar. Yani haşlanıyor. Şimdi soğan nerede diyeceksiniz. Soğan burada. Laf laf açar, laf da bilmem ne açar hesabı. Ben hemen unuttum soğanı. Şöyle hepsini bir kavuracağız arkadaşlar. Fark etmez. Şöyle. Önce soğan koymuşum, salçasını koymuşum. Fark etmiyor arkadaşlar. Hepsini bir koyacağız zaten. Şimdi böyle güzelce özleşecek arkadaşlar. Ama bu sırada ben fasulyeleri koymadan önce arkadaşlar, bakın kaynadı. Ben bunun yarısını yarın ayıracağım arkadaşlar. Piyaz yapacağım. Antalya'nın piyazı meşhurdur bilirsiniz. Fasulyeyi fazla koyduğum için şöyle ben onun birazını alacağım, birazını kaynatmaya devam edeceğim. Çünkü etleri pişecek ya. Hemen onu yapayım.
Eti kavurduk. Salçaları, soğanları koyduk. Kavuruyor arkadaşlar. Bayağı kavruldu bu. Ben tabi ara ara çekim gösterdiğim için. Şimdi kaynamış su var arkadaşlar. Fasulyem nerede pişti? Pişmek üzereymiş. Fasulyeyi sonra koyacağım. Biraz da suyuyla özleşsin diyerekten. Şimdi şöyle. Olmazsa tencere değiştiririz yani. Yapacak hiçbir şey yok. Ben daha tuz koymadım. Çünkü neden tuz koymadım? Benim salçalarım tuzlu biliyorsunuz. Ev yapımı salça kullanıyorum. Hem biber salçası hem de domates salçam tuzlu. Sonra bakarız. Şimdi bunun bayağı bir ben özleşmesini istiyorum arkadaşlar. Şimdi arka taraftaki ocağımı alıyorum. Ne kadar yemek özleşirse o kadar güzel olur. Şimdi buraya koyacağım ben. Fasulyem de bir kenarda beklesin. Hiç sıkıntı değil. Pişti, pişmek üzere. Önemli olan etimizin suyunun etiyle beraber özleşmesi. Hepsi olsun, gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keki çektik. Şöyle bir bıçak aldık. Her yerine soktuk. Olmuş arkadaşlar, bakın. Hani kekin en yöntemi odur. Şöyle elimizi yakmadan, yüzümüzü yakmadan çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Biraz soğusun, doku testi de yapacağım. İnanın kıpkırmızı, kapkaranlık. Böyle benim ama telefonum biraz sıkıntılı çekimim. Çok güzel oldu. Tam bir paket kakao çok iyi geldi. 25 gramlık bir paket. Böyle bu borcama çok iyi geldi. Büyük borcam arkadaşlar bunlar. Yuvarlak borcamınız varsa onu da yapabilirsiniz. Burada da fasulyem kaynıyor arkadaşlar. Daha etim pişmedi. Görüyorsunuz kırmızılı. Şöyle etim pişsin. Fasulyemi de aşağı koyacağım. O da pişecek. Belki onun sonunu getiremeyiz ama temeli bu. Şimdi soğusun, bir doku testi yapacağız. Geliyoruz. Biraz soğuttuk. Şöyle bir dilimini kesip size güzelce göstereyim istedim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar doku testi yapmadınız diyorlar. Doku testi yapmak zorundayız tabii ki. Yaptığımız ürünün sonuna kadar ama kestiğimiz ürünlerin arkasında olmak zorundayız. Arkadaşlar şöyle tekrar yapıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Misler gibi harika bir kek oldu. Tam bir pastane keki bu. Seher Hanım sürekli dükkanda sattığı arkadaşlar. Bakın. Bakın. Şöyle yapınca geri geldi mi bu iş olmuştur. 3 tane kabartma tozu koyuyoruz diyerekten de acı olmuyor arkadaşlar. Çok denedim. Hiçbir acılığı yok. Bazı arkadaşlar belki de yok ki 3 tane çok gelebilir. Yok. Pastaneden aldığımız bu tarif. Herkes yapar, beğenir inşallah. Fasulyem daha olmadı. Artık temelini anlattık. Biraz etimiz pişince fasulyeyi koyacağız. Diriliğine, şeyine bakıp fasulyem de olacak. Yanına da birer pirinç pilavı ıslatacağım. Turşularla yiyeceğiz afiyetle. Arkadaşlar abone olmayanlar abone olsun lütfen, rica ediyorum. Beğeni yapmayanlar yapsın <laughs> rica ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.